Şu an hostelden çıktım ve yürüyorum. Füniküler durağına. Günaydın. Bugün Lyon'un tepesine çıkacağız. Fünikülerle. Şu an füniküler durağına yürüyorum. 20 dakika gösteriyordu hostelden. Başladım böyle yavaş yavaş yürüyorum. Hava çok sıcak değil şu an ama yine 33 derece gösteriyor. Akşama doğru. Köpek işedi bu arada. Sokaklar bomboş bu arada çünkü bakayım saati göremedim bir dakika. Şu an burada 9. Ve duyduğuma göre yerel halk genelde erken saatlerde dışarıda olmuyormuş. Ki her yer kapalı şu an zaten etrafımdaki. Abi kimse beni anlamıyor, çok iyi. O yüzden birazcık alışmaya başladım kamera tutmaktan ama tabii kalabalık yerlerde yine utanıyorum. Alışacağız. Gideceğim. Oo. Çok iyi. Şimdi galiba burası eski Lyon sayılıyor. Böyle ya yerleri bile çok tuhaf. Tuhaf değil de yani. Hostelimin olduğu yerler gibi değil yani. İşte bilmiyorum, böyle yürüyorum şeye doğru, fünikülere doğru. Ya buraya aslında yukarı çıktıktan sonra gelecektim yürüyerek. Ama yolumda bu varmış. Ben bunu hiç fark etmedim. Planı hazırlarken. Wow.
Head northeast on Montée du Chemin Neuf toward Rue Tramassac.
Hava şu anlık güzel. Sadece fazla esiyor biraz. Arada bir üşüme oluyor tabii ki.
Head northeast on Montée du Chemin Neuf toward Rue Tramassac.
Navigasyon konuşuyor bu arada. Belki arada duyuyorsunuzdur. Geçen videoyu izlerken fark ettim ben. Etrafta böyle pixel art şeyler var.
Turn left onto Rue Jean Carries.
Ve bunlar benim çok hoşuma gitti. Bunlar neden var ve bunları kim yapıyor bilmiyorum ama çok güzeller bence. Ve bunlardan o kadar çok var ki yani her sokağın başındaki o evde görünüyor, görebiliyorsunuz yani. Her sokağın demeyeyim de çoğunlukla görüyorsunuz yani. Mesela bir sokağın adı Griffin ve oraya bir tane Griffin pixel artı yapmışlar. O kadar tatlıydı ki. Onu çekmeyi unuttum sanırım ben. Neyse olsun. Öyle, ah işte o bineceğimiz füniküler. Arkadaşlar sonunda geldim. Çok iyi değil mi ya? Evet, şimdi girişe doğru gideceğim bakalım. Burada da bir kapı var. Ama Fransızca yazdığı için hiçbir şey anlamıyorum. Teşekkürler Fransızlar bu kadar düşman olduğunuz için İngilizlere. Ya da İngilizceye mi diyeyim.
Wow, orada çok büyük bir heykel var, oraya gidelim. Çıkıyorum şimdi. Çakma Eyfel'e gideceğim muhtemelen. Bu çıkışı da göstereyim diye açtım. Bu arada gimbal'ımın şarjı bitiyor galiba. Burada ülkelerin bir şeyleri yazıyor. Çok anlamadım ne olduğunu. Çünkü İngilizcesini bulamadım daha hala. Yani diğer bütün ülkelerin var. Bir tek İngilizlerin mi yok? Hayır, Türklerin de göremedim. Ah, buldum. Dur bakalım. Okey. Çok anladığım bir konu değil ama. Türk var mı diye bakıyorum özellikle. Yok tabii ki. Nereye çıktık ya? Yoruldum ya. Niye böyle oldu? Böyle binalar var güzel güzel. Çok hoş ya. Tamam, burada bir abimiz varmış. Bu kimmiş bakalım. Rahip falan herhalde, bakalım. Burada galiba bunlar gerçek mi bilmiyorum ama mezarlık taşları var. Mezarlık taşları, mezar taşı. Oo, orada çok acayip manzara var. Aa, ben buranın, duyuyor musunuz? Ben buranın tepe olduğunu unuttum. Şimdi Lyon manzarasına götürüyorum sizi. Hazır mısınız? Bu arada burada Çakma Eyfel yine. Buradan gideceğim herhalde Çakma Eyfel'e ya. Şimdi böyle bir yere geldim. Burada galiba dilek ağaçları var. Ve güzelim bazilika. Aa, o kadar şanslıyım ki hava asla yağmadı. Burada bir şey var, bu ne? Tabii ki yine Fransızca yazıyor. Hiçbir şey anlamadık. Ve burası dehşet güneş. Of. Burada önümüze ağaç geliyor. Birazdan sola doğru gideceğim. Burası da çok güzeldi gerçekten. Çok iyi. Gideyim bakayım. Ablacığım seni gezebiliyor muyum? Çok korkuyorum şu an herhangi bir böcek vakasından ve neredeyim bilmiyorum. Şu an sadece önümde bir kadın yürüyor ve burada kimse yok.
Bugün Lyon. İkinci gün diyeyim. Lyon ikinci gündeyiz. Bazilika'yı gezdik, katedrali gezdik. Çakma Eyfel'i gezdik. Şimdi muhtemelen eski Lyon sokaklarında turlayacağız. Güzel bir kahveci, böyle pastane tarzı bir yer bulmayı düşünüyorum ama bir tık utanıyorum. Fransızlar çok yabaniler çünkü yani turistlere karşı. Birazcık da dinlenmek lazım. Bir de bu gimbal benim telefonun şarjını yiyor, emiyor, içiyor yani. O yüzden birazcık şarj olmam lazım. Acayip spot buldum. Şimdi göstereceğim size. Wow. Burayı bilen turist yok herhalde. Sadece ben varım burada çünkü. Aa, ne kadar geniş bir alan burası böyle. Ya ulan ben de bir şey sandım ha. Ağaçlardan görünmüyor yine hiçbir şey. Olsun, ağaçlar candır ve burada bir şeyler var. Biri galiba kendini aşağı atmış. Aşağı bakmam ben. Ay. Biraz daha böyle Fransızların, yani lokal Fransızların böyle yürüyüp koşu yaptığı bir yer. Bilmiyorum, çok boş ve ürkütücüydü bence ama lokal yerse çok sıkıntı yok diye düşünüyorum. İşte gölgeye geçtim şimdi, belki eser biraz. Lyon'un bu üst kısmında yaşamak istemezdim mesela, anladınız mı? Aşağılar daha güzel abi. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Bir de çok parlak, kamerada da bazen gözükmüyor. Yani güneşin geldiği yerler en azından gözüküyor. Monte de Loyase. Loyase. Loyase nasıl okunuyor acaba? Bir anda karşıma çıkan bir şey. Wow. Bir dakika şeyle çekeceğim. Bunun ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok ama çok güzelmiş. Tepesinde de bir tane saat var. Şu an gimbalım olsa buraları çok güzel çekerdim de. Şarjı bitti maalesef. Beni yarı yolda bıraktı. Hem de o korkunç yolda. Korkunç köprülü. Hemen yıkılmaya hazır köprüde. Beni tek başıma bıraktı.
Continue on to Place Beauregard.
Kanka niye bu kadar bağırıyorsun ya? Turist oldum bu kadar belli etmesene ya. Ne oluyor? Çok korkunç. Ben dağ başındayım. Burada kimse yok. Ama bu sokaklar gerçekten çok güzel ama ben buradan kesin kayacağım şu an. Çok dik burası. Hayatımda bu kadar dik bir yere inmedim <laughs> sanırım. Ne?
Vallahi ayaklarımı kasmaktan. Ay yeter. Aa, orada bir tane pixel art var. Dın dın dın.
Continue.
Adamların dördünün de gömleği aynı. Önümdeki kadından görünmek. <laughs> Şimdi geldim, oturdum Starbucks'a, aldım bir şeyler. Brownie aldım, bir ice americano aldım. 6 euro 20 cent tuttu. Heh, netlemiyor. Böyle bir yere geldim. Bu arada telefonumu birazcık şarj ettim. Hala şu an powerbank'e takılı. Ya bu su pis mi yoksa pis gibi ya. Ha, çok tatlılar. Ben de gireceğim şimdi, çok sıcak. Wow. Bu arada gimbal'ımın şarjını doldurdum. Ama tak tak çıkar yapmaya çok üşeniyorum şu an. Zaten çok da gezecek bir yerim kalmadı bugün. Her yeri gezdim. Gezerken de zaten gimbal'laydım. O yüzden çok sıkıntı olmaz herhalde. Bu saatten sonra gimbal'sız çekmem. Burada gölge olsa biraz oturacaktım. Bak çocuk benim yapmak istediğim şeyi yapıyor ya. Ben de gireceğim, ben de gireceğim ya. Wow. Böyle değişik bir yer var. Bu arada burada karşılıklı ayakkabıcılar var. Hatta burası Puma. Binalar çok iyi. Şurada iki tane şey gördüm. Kulesi ha. Onlara doğru yürüyorum. Aslında oraya gidecektim normalde ama orası orası mı şu an emin olamadım. Oo, burada da güzel bir ara sokak. Çok güzelmiş. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Ben buraya bayıldım. Şu çok güzel yere doğru gidiyorum. Burası neymiş ya? Ben burayı hiç görmedim. Peki burası? Aa, ben buraya dün geldim. Yolda iki tane restoran beğendim. Şimdi hostele gidip birazcık yatacağım. Aynı kaykaycılar yine kaykay yapıyorlar. Ben bu sefer oradan geçmeyeceğim. Çünkü dün gerçekten korktum. Hem garip garip bakıyorlar hem çıplaklar. Hem de böyle yanından falan geçiyorlar yani. Çok bilmiyorum. Benim hostelin mekana geldik.
Yine bir ambulans. O kadar çok ambulans geçiyor ki yani insanlara ne oluyor acaba? Yani niye bu kadar ambulans geçiyor? Bir de bu arada bugünkü sirenin nedenini öğrendim. Bir dakika şu geçsin. Bu siren Lyon'un 12 noktasında varmış falan. Her ayın çarşambası mı ne çalıyormuş. Benim de iki günümde birine bu denk geldi yani çok ilginç bir şekilde. Neyse. Hostelde görüşürüz. Çok yoruldum. Şimdi İtalyan restoranı tarzı bir şey buldum. Makarna yemeye gidiyorum. İnşallah gerçekten öyle bir yer vardır ve açıktır. Birazcık da artık Fransızlardan çekinmeye başladım yani bu hoş bir şey değil. Sadece bu küçük çantayla çıktım bu sefer. Az önce anlattığım mekan gerçekten varmış ve kasada işte İnternette beğendiğim makarnayı sordum. Sizde bundan var mı dedim. Bu sadece online menüde var falan dedi. İşte red meat'imiz yok bizim falan dedi. Sadece tavuk ve domuz var dedi. Ben dedim chicken'lı olanını yapabiliyor musunuz bunun gibisinden bir şey sordum. Orada böyle bir şey içiyorum. Şey gibi bu bayağı. Limonlu frutti gibi yani. İşte dedi evet dedi işte chicken'lı olarak ekleyebiliyoruz ekstra olarak dedi. Sonra hemen bana bir tane gösterdi dedi işte spicy olmasını sever misin falan dedi. Ben dedim hayır dedim spicy olmasın dedim. O zaman dedi sana şunu önerebilirim dedi. İstersen içine chicken ekleyebiliriz dedi. Ben dedim tamam bu olsun o zaman dedim. Ekledi işte şimdi. Cheese falan ister misin dedi. Hayır dedim. Sonra içecek sordu işte kola falan bir şeyler. Ben dedim limonata olsun dedim. Öyle. Sonra kız limonata deyip limonun İngilizcesini unuttu. Ben lemon dedim. Aa okey okey yaptı böyle limonata, limon falan böyle oldu kız. Çok tatlıydı yani. Ve İngilizcesi o kadar akıcıydı ki duyduğum en akıcı İngilizceydi yani. Yani max iki kere İngilizce duydum zaten bu lanet ülkede. Yapacak bir şey yok işte böyle şey verdiler. Bu ötecek muhtemelen pidem mantığı. Ve bir makarna ve bu limonata 18 euro 70 cent tuttu bu arada. Haberiniz olsun. Böyle bir şey geldi arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Önce bir tane makarna yiyeceğim. Ay. Güzel. Soğuk. Çok güzel ama. Bayıldım, çok güzel.
Lyon'daki son günüm. Aslında yarın da birazcık buradayım. Ama günüm hostelde geçecek muhtemelen. Sonra çıkıp tren garına yürüyeceğim. O yüzden görüşürüz Lyon. Seni çok sevdim. Evet, Lyon güzeldi. Çok güzeldi hatta. Beklediğimden de güzeldi. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Lyon'da bir tık sıkılırım diye düşünüyordum ama bayağı gezdim ve gerçekten güzel şeyler yediğimi de düşünüyorum yani. O zaman yarın sabah Lyon to Paris videomuzda görüşürüz.